Evet, bugün hafta sonu ama hafta içinden kalan bazı gelişmeleri aktaracağız. Cuma günü zaten 30 Ağustos Zafer Bayramı sebebiyle, ki 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. 30 Ağustos Zafer Bayramı sebebiyle zaten hafta Cuma günü piyasalar, borsalar kapalıydı. Perşembe günü ve Cuma günü olan gelişmelerin tamamını aldık. Şu anda Cumartesi günü karşınızdayım. Şirket gelişmelerine bakacağız, piyasa gelişmelerine vesaire bakacağız. Bunları değerlendireceğiz. Kısa bir video olacak muhtemelen. Bundan önceki video çok daha kapsamlı ve güzel bir videoydu. O videoyu muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile başlayacağız. Temmuz ayı sonu itibariyle Türkiye'deki otellerin euro cinsinden 7 aylık toplam geliri, kira geliri geçen yılın aynı dönemine göre %4 oranında artış göstermiş. Ve Rusya'daki otellerin artışı ise euro bazında %39 olarak gerçekleşiyor. Şirketin 3.4 milyar TL olan net borcu 1.4 milyar TL'ye gerilemiş, %58 oranında azalmış. Astor Enerji Genel Müdür Yardımcısı Olcay Doğan'ın bazı açıklamaları var. Birçok yere katılıyor Olcay Bey. Birçok yerde açıklamalarda bulunuyor. Ve Olcay Bey diyor ki yıl sonu hedefimiz 826 milyon dolar ciroya ulaşmak. Önemli bir kısmını gerçekleştirdik. Bu hedefe ulaşmayı planlıyoruz ve karlılığımız konusunda da başarılı. Karlılığımızı koruyarak başardık diyor. Enflasyon muhasebesi bilançoyu bir miktar olumsuz etkiledi. Buna rağmen finansallarımızın durumu telafi edildi ki enflasyon muhasebesiyle ilgili de bir gelişme var. Şirketler bundan şikayetçi. Hatta birçok şirket enflasyon muhasebesi sebebiyle elde etmedikleri karların vergilerini ödediğinden vesaire vesaire çok şikayetçi. O yüzden bununla ilgili de bir düzenleme yapıldı. Bu tarafı da bakacağız birazdan. Şirket büyüdükçe ve karlılığını arttırdıkça bu ortaklarıyla paylaşmaya devam edecek. Her sene dolar bazında bilançomuzu %30-35 oranında büyütüyoruz. Hiç böyle ortak muhabbetine girmeyin abi. Orada çuvalladınız. Neden? Çünkü Feridun Bey lotlarının bir kısmını Citi üzerinden yabancı yurt dışına çaktı. Oradaki yurt dışındaki Citi de geldi. Yatırım finansmanı üzerinden yaklaşık son 1,5-2 aydır yaşanan düşüşü onlar organize ettiler. Ha, bu lotların takibini tek tek yapamam. Bu Feridun Bey'in verdiği lotlar mıdır bilmiyorum ama Citibank çok ciddi bir lot eline geçirdi. Bu lotları da yatırım finansmanı üzerinden çatır çatır sattı. Zaten buna bakıyorduk. Hiç böyle yatırımcı dostu falan bu muhabbetlere girmeyin abi. Zaten şirket çok güzel olmasa ben bu muhabbetten sonra yatırımcısı olmaktan vazgeçerdim ama şirket maalesef şirket ve hikayesi gayet güzel. Çok önemli siparişler alıyoruz. Yaklaşık 500 milyon dolar civarında siparişimiz var. Hazır, hali hazırda bekleyen. Ve bu yılı doldurduk. Önümüzdeki yıl için sipariş topluyoruz. Bakın dikkat edin. Şu ana kadar kapasite kullanım oranlarımız %90-95 bandına geldi. Yeni aldığımız arsada zemin çalışmaları devam ediyor. Bu yıl içinde inşaata başlayıp gelecek yılın ilk çeyreğinde üretime geçmeyi hedefliyoruz.
Bütün ürün gruplarında kapasiteyi %100 arttıracağız. Üretim sürecinde kullandığımız iletken maddeler var. Bunların üretimini gerçekleştirmek için çalışma yapıyoruz. Yaklaşık 50 milyon dolarlık yatırım yapacağız. 2025 yılı içerisinde tamamlayıp üretime geçmeyi hedefliyoruz. İhracata odaklanmış durumdayız. Hedefimiz toplam satışların %50'sini ihraç etmek. Şu anda %40 seviyesindeyiz. 90'dan fazla ülkeye ihracatımız var. Hedeflerimizden biri Amerika pazarı. Oraya da önümüzdeki dönemde satış yapmayı planlıyoruz. Şimdi bazen ben <laughs> Astor Enerji falan anlattığım zaman yorumlara gelip şey yazanlar oluyor. Bize Astor kitledim falan diyenler oluyor. Ya dua edin de size Astor kitledim ya. Gerçekten dua edin size Astor kitledim yani. Dua edin size mesela Megapol üreten anlatmadım değil mi? Ya da dua edin size ıvır zıvır küçük saçma şirketlerden bahsetmedim. Yani Astor övdüğüm için o kadar pişman değilim ki. Astor övdüğüm için o kadar memnunum ki. Astor'da şu an zarar etmesine sebep olduğum birileri olsa bile çok memnunum. Neden? Abi Bist 30 şirketi 1. Hikayesi var 2. Kapasitesini %90-95'in üzerinde kullanıyor 3. Mevcut kapasitesini 2 katına çıkartacak 4. Kendi girdisini yaptığı malzemeleri kendisi üretmek istiyor. Bu yarı iletken malzemelerden bahsediyoruz. 4, 5 kaç oldu bilmiyorum artık. Yani dua edin. Yatın kalkın dua edin. Bunu size kitlemişim abi. Devam edelim. Aydem Enerji. Şirketin Temmuz ayında kaynak bazlı üretimi bir önceki yılın aynı ayına göre %28 azalarak 171 gigawatt oldu. Yenilenebilir enerjide bu çok değişkenlik gösterebiliyor bu arada. İşte rüzgar enerji santrali işte doğayla alakalı bir şey. Güneş enerjisi de öyle, hidroelektrik santraller de öyle vesaire. Bunlar olur. Bankacılık sektörü karları yıllık %15.1 düşüşle 34.7 milyar TL'ye inmiş. Bankacılık tarafında da karlılıklar düşecek tabii ki. Neden? Mevduat tarafında sen bayağı ciddi bir mevduat faizi ödüyorsun. Ama karşılığında %70-80'lik kime kredi vereceksin? Veremiyorsun. Ama bu tarafta şunu söyleyeyim. Bankalar her zaman kazanır Türkiye'de. Türkiye'de bankacılık sektörü bence diğer ülkelere göre çok daha garanti bir sektör. Çünkü çok fazla enayi var. Şundan bahsediyorum. Geliri düşük olup gerçekten minimum harcamaya çalışıp çeviremeyen insanlara bir şey demiyorum. Ama harcama yapmayı bilmediği için harcama yapan veya işte ne bileyim kredi kartının ya mesela nedir bilmiyor yani adam kredi kartından 50 bin lira harcıyor. 20 bin lira gelirin var abi senin. 25 bin lira gelirin var. 50 bin lira gelirin var. Tatile çıkanlar, işte avans kullanıp tatile çıkanlar, kredi kartı kullanıp tatile çıkanlar, kredi çekip tatile çıkanlar falan. Türkiye'de bankacılık sektöründe hiçbir şey olmaz. Çemtaş Çelik, şirketin ileriki yıllarda yapılması planlanan yatırımlarında kullanılmak üzere Bursa Teknoloji Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan 8611 metrekare arsa için açık artırma ihale usulüyle 101 milyon 600 bin lira bedelle bu alanı satın almış. Bu da önemli. Doğuş Otomotiv kötü bir bilanço açıklamasına rağmen hisse başına net 9 TL ki bu da %3,84 temettü ödemesi yapıyor. Temettü ödeme kararı aldı ki bilançosu kötüyken biliyorsunuz Doğuş Otomotiv çok daha iyi bir Bilanço ödeyen bir şirket ki bu sanırım yılın ikinci bilanço temettüsü diye hatırlıyorum. Yeni fabrika yatırımı kapsamında 15 Ekim'e kadar yetkili taahhüt firmasından fabrika sahasının tesliminin alınmasına akabinde Aralık ayı içerisinde ürün satışı öncesi gerekli yasal izin süreçlerinin tamamlanmasını hedefliyor Ege Endüstri. Horoz Lojistik, Şirket Ticaret Bakanlığı'nın e-ticaret hacmini desteklemek ve geliştirmek üzere uygulamaya aldığı e-ihracat konsorsiyum statüsü almaya ve bakanlık tarafından verilen desteklerden faydalanmaya kazandı. Ya gerçekten bakın şöyle bir durum var. Yani fakir girişim yapmadığı için kendisini böyle garantiye aldığını falan düşünüyor ama köle hayatı yaşıyor. Yani 30 bin lira 40 bin lira maaş alıp hayatında bir kere bile kendi işini kurmaya çalışmayan, bir iş kurmaya çalışmayan, girişimcilik yapmaya çalışmayan insana gerçekten yazık, yazık. Hele bir de böyle hani bir şeyler denemeden evlenen. Ya daha bir şeyler dene be abi. Dene be adam. 23 yaşındasın, 25 yaşındasın, 26 yaşındasın. Sen bir iş kur, bir batır o işi. Ondan sonra gider zaten garanti bir işe girersin ya. Bir şey olmaz. Yani hayatın sonunda ölüm yok abi. 23 yaşında bir işe giriyor. Herhangi bir işe girdiği zaman o işten çıkmaya bile, hani başka bir işe geçmeye bile sebat etmiyor. Üstüne bir de evleniyor. Üstüne bir de borçlanıyor. Üstüne bir de araba alıyor. Sonra 30 yıl köle hayat. Abi bak. Ya bir bakın yani. Zengin vergi ödemez. Zengin teşvik alır. Neden? Abi girişimci çünkü adam. Devlet girişimci bulamadığı için. Ya diyor ki ulan zaten yani girişimci yok. Madem biraz teşvik vereyim diyor. Teşvik verince geliyor girişimci. Yok çünkü yok yok. Veya vergi muhabbeti. Şimdi zengin diyor ki ben burada hayvan gibi vergi verirsem kardeşim diyor. Hiç vermiyorlar da bu arada. İşte en azından hani şeyden bahsediyorum. Hayvan gibi vergi verirsem ben niye bu işi yapayım ki diyor. O yüzden kimsenin yapmadığı bir şey olduğu için bu girişimcilik muhabbetleri, risk alma muhabbetleri vesaire. Herkesin aman batarsın, aman şöyle olur, aman bilmem neyin çocuğu batmış da kafasına sıkmış da şöyle, aman şöyle de, aman böyle de. Türkiye'de istifa etmek inanılmaz büyük bir korkunçluk. Bir girişim yapmak korkunçluk. Ama ben şunu görüyorum çevremde. Girişimci eğer çok büyük bir işe soyunmuyorsa, yani çok abartı, çok komplike, çok böyle işte ne bileyim uzmanlık gerektiren bir girişime soyunmuyorsa genel olarak tutuyor biliyor musunuz girişimleri. Ve artık teknoloji gelişti, imkanlar gelişti. Öyle gidip de yani bütün işinizi gücünüzü bırakıp işte 100 milyon lira sermaye falan ihtiyacınız olan işler olmuyor. E-ticaret yapanlar var, başka şeyler yapanlar var. Yani neler neler yani beyin ürettiği zaman siz her türlü bir işi başarırsınız. Ben çevremde görüyorum. Girişimcilik yapanların çoğu da başarılı oluyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Dediğim gibi ama böyle çok böyle komplike, böyle aşırı garip bir işe girmediğiniz sürece bir sermaye, ufak bir sermaye koyarak bir şeyler yapabiliyorsunuz bu devirde. Hareket Proje Taşımacılığı'nın Birleşik Arap Emirlikleri'nde kurulu dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz şirketlerinden ADNOC'un ya da farklı okunuşu olabilir, çok yüksek kalite standartları gerektiren onaylı tedarikçi listesine girmiş. Ve ADNOC projeleri için ağır kaldırma, taşımacılık ve offshore hizmetlerine yönelik olarak ön görüşmeler yapılmaya başlanmış Hareket Projeyle. Kur korumalı mevduat 40,5 milyar TL düşüşle 11 1 trilyon 620 milyon TL'ye gerilemiş.
Bence milletçe Mehmet Şimşek'e en çok teşekkür etmemiz gereken konulardan birisi kur korumalı mevduattan bizi kurtarması olmuştur. Kur korumalı mevduat 3 trilyon TL'lerin üzerindeydi. Yarı yarıya azalttılar ve bundan sonraki düşüş hızı giderek daha hızlanacaktır. Ve tabii ki döviz pozisyonlarımızın güçlenmesi, ülkeye giren dövizlerin artması, carry trade'de veya başka şekilde dövizin fazla değer kazanmaması, Türk halkı doları biliyorsunuz yatırım aracı zanneder. Yani baya baya doları yatırım aracı zanneder. Şu an sokağa çıkın 10 kişiye sorun 6'sı 7'si dolar bir yatırımdır der. O yüzden doların, herkes doları takip eder Türkiye'de. Finansal okuryazarlık 0, yani 0,5, 0,5 falan, hadi %1. O yüzden doların artmamış olması da Türk halkının elindeki dolarları bozmasına sebep oldu. Bu da ekonomi yönetiminin elini güçlendirdi. Kasadaki dövizler konusunda. KKM'den çıkan yatırımcının çok büyük bir çoğunluğunun dövize dönmesi bu şekilde engellenmiş oldu. En azından oranın getiri getirmediği görülmesiyle beraber faizin alternatif bir yatırım aracı olması sağlandı. Ve üzerine bir de buradan çıkanlara karşılık olarak ödenebilecek bir döviz olduğu için burada KKM'nin cazibesini her geçen gün yavaş yavaş ama piyasayı sarsmayacak şekilde KKM'nin cazibesi azaltıldı ve şu anda KKM bitiriliyor. Kontrolmatik'in iştiraki McFly Robot teknolojiyle Yayla Agro Gıda ki onlar da halka açık. Teknolojik robotla hat sonu paletleme operasyonu kurulum hizmeti kapsamında 1.9 milyon euro tutarında satış sözleşmesi imzalandı. Söz konusu tutarın 2023 cirosunun oranı %1,46. Aslında çok ciddi bir satış değil ama neden koydum bunu? Birincisi Kontrolmatik'in sadece Kontrolmatik olmadığı, Kontrolmatik'in Pomega, işte buradaki McFly Robot ve aynı zamanda bu hava uzay tarafında da bir, bak sürekli unutuyorum onu, bak uzay tarafındaki şirketini Kontrolmatik'in. Bunlar çok önemli. Kontrolmatik Türkiye'nin en büyük şirketi olabilir. Bak ben bunu ne söylüyorum. Belki gelecekte bunu görürüz. Kontrolmatik Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi olabilir. Yani Koç'u, Sabancı'yı falan geçebilir. Şimdi diyeceksiniz ki falan diyeceksiniz ama teknoloji bambaşka bir şey. Ve Kontrolmatik çok teknolojik alanlarda yer alıyor. Teknoloji bambaşka abi. Nvidia'yı görüyorsunuz bugün neler neler yapıyor. Bir çip hikayesi nelere sebep oluyor. Bir ikincisi agro gıda ne için yapmış bunu? Robotla hat sonu paletleme operasyonu. Şunu söyleyeyim. Türkiye'de şu anda gerçekten hani maymunun bir tık önünde olan birçok insan var. Yani maymunun bir tık önünde. Yani yetkinlik ve kendini geliştirmiş olarak. Bunu hakaret olarak söylemiyorum. Bunu bir tespit olarak söylüyorum. Ve abartı da söylemiyorum. Gerçekten maymunun bir tık önünde. Yani robot gibi yaşayan, yani hiçbir şey yapmayan, hiçbir vasfı olmayan insanlar var. Bu insanlar şu anda tamam köle düzeni yaşıyorlar. Yani asgari ücret alıyorlar. Minimum seviyede yaşamlarını sürdürüyorlar vesaire ama bu yapay zekanın ve robotik teknolojilerin gelişmesiyle beraber bu insanlara ihtiyaç kalmayacak. Ve ihtiyaç kalmadıkları zaman bir biyolojik atık gibi olacaklar dünya üzerinde. Ya çünkü hani sana neden ihtiyacımız var? Sen neden varsın? Varlığının sebebi ne? Yani şu an şunu diyebilir. Ben işte X bir şirkette paletleme, otomasyon, paletleme yapıyorum. Paketleme yapıyorum. İşte ne bileyim bir hat üzerinde çalışıyorum vesaire. Abi bunlar otonom olunca sen ne yapacaksın o zaman?
Yani bunları robotlar yapmaya başladığında, tam otonom olduğunda sen ne yapmaya başlayacaksın? Mesela taksiciler şu anda. Bu arada maymun örneğin taksiciler için söylemiyorum. Ne yapacaksın abi? Otonom sürüş geldiğinde otobüs şoförleri ne yapacaksınız? Tam otonom sürüş geldiğinde ne yapacaksınız abi? Trafikte tam otonom sürüş olduğunda trafik polisleri mesela ne yapacak? Hadi onları farklı alanlara verdin diyelim. Şu anda mesela şehirler arası otobüs şoförleri. Belki havacılıkta da tam otonom olacak. O zaman pilotlar ne yapacak? Bunları düşünmek lazım gerçekten ve zanaatlerde kendini geliştirmek gerekiyor. Ben şu an çocuğum olsa ki ileride olursa yapacağım iki şey: ya yapay zekayı kullanabilen bir iş koluna yönlendiririm ya da el işi zanaat, yani yapay zekanın bile tam olarak yapamayacağı sanat, zanaat, bunlar çok gelişecek. Buraya yönlendirdim. Kuyas Yatırım şirkete ait ruhsatlı sahalarda kazı yapmaya, sondaj yapmaya ve maden sahası aramaya başlamış. Mega Metal benim çok beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Şu anda ana metal sanayinde elimde eğer Kocaer Çelik olmasaydı muhakkak yatırımcısı olacağım şirketlerden bir tanesi. İş kolu muazzam güzel. Türkiye'de lider, dünyada da lidere yakın konumlarda bu iş kolunda. Bence gerçekten çok potansiyelli ve gelecek vadeden bir şirket. Yurt içinde yapılması planlanan yeni üretim tesisinin inşaatı ve devreye alınması ile ilgili çalışmaların hızla devam ettiğini, bu bağlamda 2025 yılı 4. çeyreğinde tesisin faaliyete geçmesini hedeflediklerini, söz konusu yatırım kapsamında şirketi adına yatırım teşvik belgesi alındığını ve bu belge doğrultusunda makine ve ekipman temini sürecinin başlatıldığından bahsetmişler. Mehmet Şimşek, o dediğim gibi enflasyon muhasebesi konusuna gelmiştik yani. Küçük işletmelerde kolaylık sağlamak için yaklaşık 1 milyon, 1,5 milyon mükellefi geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi kapsamından çıkarttıklarını, 2023 sonu itibariyle cirosu 50 milyon liranın altındaki şirketlerin 2024 ikinci ve 3. çeyrek geçici vergi dönemlerinde enflasyon muhasebesi yapmasına gerek olmayacağını bahsetmiş ve bu da resmi gazetede yayınlanmış. Oylum Sanayi Yatırımlar, Oylum azami fon tutarının 40 milyon TL olacak şekilde belirlediği bir pay geri alım programı başlatma kararı aldıklarını, geri alınacak azami pay sayısının şirketin çıkarılmış sermayesinin %5'i ile sınırlandırılacağından bahsetmiş. Çok kritik önemli bir haber değil. Niye koydum? Şirketleriniz önemli anlarda, düşüş zamanlarında geri alım yapıyor mu yapmıyor mu? Bu çok önemli. Geri alım yapmıyorsa şirketlerinizi darlayın. Yatırımcı ilişkilerini yazın. Geri alım yapın deyin. Şirket fiyat hareketlerini destekleyin deyin. Desteklemiyorsa, yapmıyorsa sallayın. Gönderin o şirketi. Burada oylum iyidir diye vesaire diye söylemiyorum. Sadece örnek olarak söylüyorum. Bir şirketin geri alım yapmaması çok önemli. İki, şirketin her zaman söylüyorum bunu, yönetim kurulunun çok fazla hisselerle oynayıp oynamaması çok önemli. Bir kap bildirimlerine bakın. Yani yönetim kurulu başkanı alıp satıyor mu? Yönetim kurulu başkan vekili, işte yönetim kurulu üyesi, işte çok fazla hisse senetleriyle oynuyor mu? Bu çok önemli. Neden? Çünkü yönetim kurulundaki biri veya yönetim kurulu başkanı tahtacıyla içli dışlı olabilir. Fiyat hareketleriyle içli dışlı olabilir ve alım satım, sürekli alım satım yapması bence hoş bir şey değil. Bu kritik konulardan bir tanesi. Papilon savunma niye koydum? Son kullanıcısı EMEAI bölgesindeki bir ülkeye yönelik. Niye böyle garip garip bazı hareketleri yapıyorum? Daha önce izlemeyenler bilmez. Ben yabancı telaffuzlarım çok iyi değildir ya da Kelime telaffuzlarım çok iyi değildir. Mesela bu EMA, EMEA bölgesi farklı okunuyor olabilir. EMEA diye de okunuyor olabilir. O yüzden ben bunu makara olsun diye böyle ağzıma eğerek konuşuyorum. 8.1 milyon dolar tutarlı teklif onaylandı. İlgili siparişin 9 ay içerisinde parçalı olarak teslimatı öngörülüyor. Söz konusu siparişin ulusal çapta iki ayrı ileri teknolojik tespit sistemini içermekte olup sistemlerin tamamı Papilon üretimidir. Sözleşme tutarı 2023 cirosuna oranı %372. Çok ciddi bir sözleşme aldı Papilon Savunma ama Papilon Savunma şu an çok pahalı bir şirket hala. Bir böyle hani diğer aslında baktığın zaman güzel bir şirket. Fena değil ama işte 40 milyon satışı olan, 50 milyon falan satışı olan bir şirketten bahsediyoruz. Borsa İstanbul genelindeki diğer şirketlerle oranladığımız zaman bir bakkal dükkanı tarzında. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Şu anda hala ederinin bence çok üzerinde bir şirket olduğunu tam düşünüyorum diyorum ve kapanışa geçiyorum. Evet, geldik kapanışa. Kapanışta ne isterim ben sizden? Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve katıla katılmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorum atmayı da unutmayın. Ama şunu da unutmayın. Yorumlarda eğer kuduracaksanız, cringe link yapacaksanız hiç boşuna elinizi yormayın. Yorumlar daha önce moderatörler tarafından inceleniyor. Eleştiriler hariç saldırgan yorumların hepsi temizleniyor. Ondan sonra ben okuyorum. Bir de sizin saçmalıklarınızı, sizin derken videoyu normal izleyenlerden bahsetmiyorum. Cringe'ler mesela şey yazıyor adam. Bomboş bir video olmuş. Oğlum eleştir lan. Neresi boş olmuş? De ki bak şurayı biraz daha geliştirebilirsin falan. Öyle değil. Adam saldırmak için yazıyor onu. Eşiyle kavga etmiş, çoluğuyla çocuğuyla kavga etmiş, işte zarar etmiş borsada falan. Saldırmak için yazıyor. Bunları tamamen kanaldan kovuyoruz efendim. O yüzden yorum yaparken eğer böyle bir yorum yapacaksanız parmaklarınızı yormanıza gerek yok. Ama diğer tüm yorumlarınızı okuyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.